Hadi bakalım. Hadi bakalım mıcırıklar. Hadi hadi hadi. Gel bakalım şöyle prenses. Atla geç. Bağla kemerinde. Aferin sen de. Al çantaları. Heh.
Baba, araban çok güzelmiş. Sapsarı en sevdiğim renk.
Öyle mi? Çok sevindim. Al çantanı da. Takın bakalım kemerleri. Hadi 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 hadi.
Osman, benim gelmeme gerek var mı?
Heh. Yok anne ben bırakırım. Ya anne, Merdan amcadan haber yok değil mi? Ceylin falan aradı mı?
Yok vallahi. Arayan soran yok.
Yani sen eminsin ama değil mi? Yani cinayetten dolayı aldılar emniyete. Eminsin.
Ya söyledim ya kaç defa Osman. Defne de söyledi. Ya bu Kadir denen soysuzu öldürmüşler içeride. Ya tamam Merdan Bey'in oğlunun katili ama ya ne işi olur yaşlı başlı adamın adam öldürmekle bilmem neyle.
Tabii canım yapmaz ki zaten öyle şey. Niye yapsın yani? Yok.
Ya vallahi bir an önce bitsin şu iş. Ya adam gün yüzü görmedi. Üzülüyorum.
Tamam tamam hadi ben de gidiyorum. Geç kalacaklar çocuklar. Tamam.
Aman yavaş kullan ha.
Tamam tamam.
Dikkatli ol.
Tamam hadi.
Hadi iyi dersler.
Hadi bugün ayakkabılarını değiştirsinler. Tamam. Al bakalım. Sen de bize Betsy'nin ayakkabılarını verir misin? Tamam. O sağ ayak akıllım. Heh, oldu bak. O zaman elbiselerini de değişelim mi? Olur.
Efendim.
Bu ne ya? Pascal. Dişlemese bari. Bu böyle bırakılmaz ki buraya. Aile? İş görüşmesine mi?
Evet. Nasıl olmuşum? Makyajım falan çok değil, değil mi?
Yok yok, çok değil, çok güzel olmuş. Yani üstün başın da çok güzel.
Ya trafik olur diye bu saatte erken çıkayım dedim. Şimdi ilk günden geç kaldı demesinler diye.
İyi etmişsin kızım. Olacak inşallah. Hadi bakalım.
Anne dua et ne olur olsun bir iş ne olur.
Etmez olur muyum? Allah'ın izniyle bu iş olacak. Senden iyisini mi bulacaklar?
Evet hadi çıktım ben. Ha anne, Merdan amcadan haber gelirse ara beni, tamam mı? Yani o an dönemem ama ben seni ararım sonra.
Tamam tamam, haber ver.
Hadi.
Hadi Allah işini rast getirsin kızım.
Merhaba. Ne?
Musluk tamir etmeye çiçekle mi geldin?
Hayır yani şey yok ya. Ben elim boş gelmeyeyim dedim de yani çiçek şey oldu biraz.
Tamam tamam. Gel hadi içeri.
Şey... Mutfak yani mutfak hangi katta?
Buradan. Sizi böyle alalım tamirci bey.
Tamam. Şu boruyu da sıktık mı? Tamamdır.
Neymiş sorun peki? Çalışmıyor sabahtan beri.
Şey gevşemiş de. Ben onu yükselttim şimdi. Olur yani.
Yükselttin yani.
Yükselttim ya. Akar şimdi o. Şırıl şırıl akar.
Göreceğiz bakalım.